www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
İkisini de getirip deneyin. Hangisi etkiliyse her şeyde var. Bu çünkü damlacık çapı büyük. Çünkü sezon da uygun. İşte daha uçkun çıkmadan biz testlerimizi yapalım ki direnç var ama özellikle kara sineklerin kondukları yerler bizim için önemli. Çünkü Agita'da daha önce kutusuna koyup veriyorlar. Onu da bilmiyoruz. Yani bu anlamda kullan.
Ali Atilla dikine çek.
Yani çalışan adama Allah kuvvet versin. Ben bunu Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Gözlerinizden öpüyorum. Sağ olun.
Azaltmak yani tek ceviz olayı.
Evet. Tabii.
Bununla birlikte bu sene bu tuzakları şu anda şey yaptık başkan.
Nasıl bunlar? Nereye koyacaksınız mesela?
Bunları ahırlara, özel evlerin içerisine, mağaraların içerisine.
Ha.
Amacımız. Zaten arkadaşlar da bu konuda toplantıda bize söz verdiler. Artık bu sene hiçbirimizden, yani başta bizim olmak üzere hiçbir bahanemiz yok. İnşallah sorunsuz bir sezon geçiririz.
Ben arkadaşlarıma evvelallah inanıyorum. Güveniyorum. Çok müthiş bir mücadele ortaya koyacağınıza inanıyorum. İnşallah bu sene çok daha farklı olacak. Ve bu bağlamda zaten belediyemiz hiçbir şeyden kaçınmıyor. Teknik olarak, eleman olarak, yani ne varsa eğitim olarak hiçbir şeyden, yeter ki halkımız çok rahat bir yaz geçirsin. Ve Urfa halkı bunu hak ediyor. Ben inanıyorum ki siz elinizden gelen çalışmayı ortaya koyacaksınız. Yüklenici firmamız da gerçekten Türkiye'nin en ciddi firmalarından birisi. Kendilerine ben teşekkür ediyorum. Müdür arkadaşımız zaten sizlerle her an beraber ve inşallah bu mücadeleden alnımızın akıyla çıkacağımıza ben şahsen yürekten inanıyorum. Sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum ve başarılı olacağınıza yürekten inanıyorum.